Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza oynuyoruz. Ben dün yüklemiştim bunu, akşam bayağı bir oynadım. Bunları geçeceğim. Siz sıkılmayın diye arkadaşlar. Normalde ben izliyorum bunları. Şunu da sulayalım. Bir soslu bir sucuklu tabi. Tamam, anladım. Ya şu şeyleri veriyorlar ya, şöyle öğretiyorlar ya, o çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma video like atmayı unutmayın. Kanalıma abone de olun. Müşteri kızacak böyle giderse, ben rastgele koyuyorum. Rastgele koyuyorum. Bu sosis mi? Allah Allah. Önce hiç sosise benzer mi? Reklamda ücretsiz diyor. Hayır. Çünkü siz sıkılmayın. Hemen ilk pizzamızı kesiyoruz. Hop 1. Hop 2. Hop 3. Kaç dilim olacağını söylemedi ama ben böyle yaptım. Şey değil, ne demek? Bir dakika. Bir tane daha pizza yaparsam. Koyuyorum arkadaşlar. Koydum. Sosis de istemedi herhalde. Allah Allah. Neden böyle istedi ki? Bir bildiği varmış. Ben hep böyle kesiyorum arkadaşlar. Evet, sattık ve görevimiz de tamamlandı. Merhaba, ben sucuklu.
Tabi dedik. Sos da koyuyorum herhalde. Arkadaşlar sosumuzu da koyduk. Peynir istemedi diye biliyorum, hemen sipariş bakalım. Hemen koyduk. Ha. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle kutulayalım. Evet kızdı. Ne desek? Ya ben vicdanen tabii de. Çok da fazla bir malzeme koymayacağım diyecektim. Neyse ya. Sucukları yerleştiremiyorum zaten. Bunlardan attım gitti. Herhalde bundan yana bir eksimiz yok. Kapandı. İnşallah batmayız. Fazla fazla kazanç. Altı dilim tamam. Mantar. Alsak mı mantarı? Neyse sonraki gün diyelim biz. Satışlarımıza devam edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada ben şunu soruyorum. İki pizza, ikisi de sosisli. Tabii. Sucuk istemiyor herhalde.
2, 4, 6. Nasıl yapacağız? Şöyle 1, şöyle 2, 4 oldu.
Anne, balkonu açar mısın?
Hayır hayır.
Niye?
Hava bozuk kesiyor. Açma, bırak.
Anne. Anne, ben bu arada çikolatanın yerini gördüm.
Ne çikolatası ya?
Buranın saranda var ya.
Yok çikolata falan. Hayır, yok çikolata.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Adamın az öncekisi de kızdı, bunu da kızdırmadan hemen alıp kesip doğrayıp şey yapmalıyız. Şöyle bir de kaymasa bu oyunun en gıcık oyunu. Huyu bu. Arkadaşlar peynir koymayı mı unuttunuz acaba?
Hemen hızlıca pişiriyor. Önce peynir koymayı unutuyoruz. Video izledim ama arkadaşlar. Videoyu bitirip geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Peynir de koyuyorum ben. Sonra bana peynir koymuyorum diye kızıyorlar. Birazdan bu videoyu da bitireceğim. Yanlış yaptık galiba. Anasını sattığımın evladı sosis koyma dedin. Peynir de koydum.
Dur. Bak döveceğim ama. Parça alacağım sana şimdi.
Hemen koyalım.
Şekil pizza.
Şunu da koy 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 gitsin işte ya. Malzemeler bol olsun da. Bu da son pizzamız arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatacağım. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha kapatmıyorum şu anlık. Şunu al anas. Ya of, oyun ya. Hadi bahçesi kazanak. Ah be, sonunda kazandık.
Birazdan dayak yiyeceksin.
Tamam. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım kanala abone olmuşsunuzdur. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı unutmayın.